Konya'da bir görevlinin elindeki kürekle köpeklere vurarak öldürdüğü öne sürülen görüntüler sosyal medyada infial yarattı. Ünlü isimler tepkilerini dile getirirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenen Seren Serengil, "Siz bu vahşeti yapanlara gerekeni yapacaksınız" ifadesini kullandı. Konya Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada hayvan rehabilitasyon merkezindeki görevlinin bir köpeğe elindeki kürekle vurarak ölümüne neden olduğu iddia edilen görüntülerle ilgili soruşturma başlatıldığı belirtildi. Hayvanlara olan düşkünlüğüyle tanınan Seren Serengil, görüntülerinden ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenerek "Hay kalbim duracak, öleceğim şimdi. Herkesin uyandırın ne olur. Köpeklerin başına vura vura öldürüyorlar, ne olur dökülelim sokaklara artık ne olur. Hayvanın kafasına kürek vura vura öldürdüler bu aşağılıklar. Allah belanızı versin, geberin. Allah korkusu olan herkes çıksın sokaklara. Cumhurbaşkanım, ben biliyorum siz bu vahşeti yapanlar için gerekeni yapacaksınız. Kürekle kafalarına vura vura köpekleri öldürdüler. Bu caniler hapse girmeli. Konya Belediyesi suçludur" dedi. Tepki sosyal medyanın gündemine oturan videoya ünlü isimler de sessiz kalmadı. Söz konusu video için gerekenin yapılması gerektiğini söyleyen isimler peş peşe paylaşım yaptı. Ömür Gedik sadece Konya değil tüm Türkiye ses vermeli bu kötülüklere, bu zulme. Susmayın arkadaşlar, iş çığırından çıktı artık. Celil Nalçakan Konya'da, Mamak'ta barınaklarda çekilen videoları izlediniz mi? Ben az önce izledim. Bu vahşeti, bu katliamı yapana, yaptırana, göz yumana, ses çıkarmayana, haram olsun aldığı her nefes. Fırat Albayram insanın aklı almıyor, o kadar çalışan rahatlıkla izliyor ve o kadar alışmışlar ki. İğrenç, nasıl insanlarla yaşıyoruz. Tepkiler yağmaya devam ediyor. Rabbim aynısını yaşatsın kendisine, hayvanlara zulme sessiz kalma.